Değerli dostlarım, Irak-Suriye sınırında ilginç bir savaş yaşanıyor. Esasında bu savaş Amerika Birleşik Devletleri'nin o bölgede oluşturmaya çalıştığı sözde bir devletin yapılanması ve bu sözde devletin yapılanmasında Arap unsurların varlığının da bulunması yönündeki stratejinin iflası mı değil mi? Bugünden söylemek mümkün değil ama yakın bir gelecekte bunu da konuşmamız gerekecek. Yine Ardan abi bir soru işaretiyle başladın. Ne demek istiyorsun? Söyleyeyim. Amerika Birleşik Devletleri arkadaşlar, Suriye-Irak sınırında her ne kadar kendisi reddetse de Suriye-Irak sınırında bir denetim mekanizması kurarak Şii milis grupların Suriye-Irak geçişkenliğini durdurmaya çalışıyor. Bu aynı zamanda İran'dan yola çıkıp Şam'a kadar uzanan bir sevkiyat lojistik hattının da durdurulması anlamına geliyor. Burada kimden yararlanıyor? Tabii ki PKK-PYD unsurlarıyla birlikte çalışan Arap aşiretlerinden yararlanıyor. Yani o bölgede PKK-PYD'nin Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğinde Suriye'nin sınır bölgesi başta olmak üzere Suriye'nin kuzeydoğusunda, Haseke'sinde, Münbiç'inde vesairesinde, Rakka'sında oluşturduğu ve geliştirdiği sözde devlet yapılanmasının bünyesinde Arap unsurlarında yer almasıyla en azından Amerika Birleşik Devletleri ya bak burada öyle bir şey olmuyor. Burada bir öz yönetim kurdular ama bu sadece Kürtlerden veya PKK'lılardan oluşmuyor. İşte gördüğün gibi Araplardan da oluşuyor demesinin imkanını sağlıyor idi. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri esasında Irak yönetimiyle de arasında çok ciddi bir gerginlik olmaması için Deyrzor bölgesi başta olmak üzere Irak-Suriye sınırını kontrol altına almaya çalıştığı yönündeki iddiaları da zaman zaman reddetti. Fakat hepimiz biliyoruz, takip ediyoruz, bölgedeki elemanlar da net olarak aktarıyor ki Amerika Birleşik Devletleri'nin tıpkı PKK-PYD gibi oluşturduğu Arap aşiretlerinden oluşan savaş unsurlarından 3000 neferlik bir grup o bölgeleri kontrol altına alıyor. Bu çok yönlü bir oyun. Fakat Amerika hep Türkiye'ye de aynı şeyi söyledi. PKK değildir, PKK-PYD değildir, Suriye Demokratik Güçleri, bunların içinde de Araplar vardır, sadece Kürtlerden oluşmamaktadır diye bir yalan da ifade ediyorlar. Neyse, şimdi ne olduysa Amerika tarafından desteklenen Arap silahlı unsurlarla Suriye Demokratik Güçleri diye adlandırılan PKKPYD unsurları 3 gündür çatışıyorlar. Çok kanlı bir çatışma. Yani son 24 saat içinde 10 Arap aşireti savaşçısı ölmüş, 3 SDK Suriye Demokratik PKK'lı ölmüş, 8 sivil ölmüş. Yani böyle bir durum var. Hatta savaşılan iki köyün de adını vereyim, enteresan. Hirece ve Biryaha köylerinde bayağı büyük bir çatışma devam. Niçin? Şimdi o bölgede yani Amerikalılarla çalışan bir Arap komutan var. Suriye Demokratik Güçleri bünyesinde yer alan bir Arap komutan ve komutan Ahmet Hibeyl, yani Ebu Havla olarak, kod adı Ebu Havla olarak biliniyor. Ahmet Hibeyl, Ebu Havla diyeceğim, daha kolay isim. Böyle bir şahıs var. Deyrzor Askeri Konsey Komutanı. Deyrzor Askeri Konsey Komutanı, yani Mazlum Abdi denilen şahısla doğrudan çalışan bir komutan. Bunu ve yakın çalışma arkadaşlarını, yakın komutanlarını Haseke'ye çağırıyor Suriye Demokratik Güçleri adına konuşan birileri. Ve bunlar gidiyorlar, bir konuyu konuşacaklarını düşünerek gidiyorlar. Fakat adeta resmi böyle tuzağa düşüyorlar ve gözaltına alınıyorlar, tutuklanıyorlar hepsi birden. Yani böyle bir durum var ve bu olay olurken aynı zamanda da PKK-PYD'lilerle Amerikalılar ortalığı biraz yatıştırmak ve dikkatleri dağıtmak için o bölgede güvenlik yapılandırma harekatı diye de bir harekat başlatıyorlar. Belli ki bu Arap komutanın gözaltına alınacağından Amerika Birleşik Devletleri'nin de haberi var. Fakat iş öyle kolay olmuyor. 2 gün önce, 3 gün önce yaşanılan olay bir anda bölgeye intikal ediyor ve bölgedeki, yani Suriye-Irak sınırındaki bütün Arap aşiretleri ayaklandı. Bütün Arap işi, Arap nüfus ayrıca Amerikalılarla PKK'lıların şu anda sürdürmekte olduğu o harekatı da Amerika'nın bir oyunu ve PKK'yı güçlendirme oyunu olarak görerek o harekata katılan bütün unsurlara karşı silaha davrandı. Silah davrandı ve halk harekata karşı direnmeye başladı. Bütün o harekat bölgesinde işte girişler çıkışları halk tuttu. Silahlı bunlar, aşiret adamları. Yani orada sadece PKK-PYD yok, orada sadece Haşdi Şabi yok. Oo, herkes silahlı orada. Yani bugün Lübnan'a git 100 dolara Kalaşnikov alırsın. Belki daha da ucuzlamıştır. Neyse. Ve İran yanlısı aşiret reisleri de var orada. Şii Araplar da var. Deir Zor'u SDG'den temizleme kararı aldılar. Yani Irak'taki İran yanlısı Şii milislerle Suriye'deki Deir Zor bölgesindeki Şii Arap aşiretleri bir anda bir ittifak oluşturarak bu bölgedeki PKKPYD unsurlarını bu bölgeden tamamen atma kararı aldılar. Savaş ondan dolayı büyüdü bir anda. Yani İran'ın Şii milisleri, Şii aşiretler ve PKK karşı karşıya geldiler. Tabii ki Irak tarafından da destek alan aşiretler çok ciddi bir mücadeleye girişti bir anda SDG diye adlandırılan PKK unsurlarıyla ve Ebu Havla'nın son dönemde işte böyle bir takım şeyler Suriye rejimiyle yakınlaştığı gerekçesiyle Amerika'nın bilgisi dahilinde gözaltına alındığı falan söylenmiş ama Araplar bunu dinlemiyor arkadaşlar. Dinlemiyorlar. Resmen PKK ile savaşa girdiler. Giren aşiretlerin bir kısmı da Sünni, bir kısmı Şii. Fakat İran tabii böyle bir fırsatı kaçırır mı? Zaten Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak-Suriye hattındaki bu durumundan rahatsız olan İran bu fırsatı kaçırır mı? Ve bütün oradaki Arap aşiretlerine, Şii unsurlara hepsine açık ve net bir destek veriyor. Ve savaşın eğer çatışmanın giderek bir savaş kimliği kazanmaya başladığı yönünde bilgiler gelmeye başladı. Yani etnik olarak değerlendirecek olursak ben pek sevmem biliyorsunuz ama bunun bir tür Kürt-Arap çatışmasına dönüştüğü yönünde bilgiler de geliyor. Ve hakikaten Hirece ve Biriha'da yaşanılan son çatışmalarda ölü sayısının bir anda artması, kullanılan silahların giderek güçlenmesi, Amerikan ordusunun bir şekilde o bölgede devriyeye başlaması vesaire gerçekten bu bölgenin büyük bir yeniden alt üst oluşa doğru ilerlediğini göstermesi bakımından önemli. Gözüm orada. Her dakika takip edeceğim. Merak etmeyin. Hoşça kalın.